Ateist birisini gördüm. Bir bayan mahkemeye götürülüyordu. Elleri bağlanmış. Cılız, zayıf. on altı yaşlarında. elli elli beş kilo anca gelir. Ateisttir ha. Batıl bir davası var. Komutan soruyor. Sen mi diyor sistemi yıkacaksın? Evet diyor, ben yıkacağım diyor. Kaç kişiyle diyor hareket edecek. Yaptığım zaman diyor görürsün beyefendi diyor, sana mı danışacağım diyor. Bu ahirete inanıyor. Bir tek dünya hayatına inanıyor. O da elinden gitmiş idamla yargılanıyordu. Bunun halini görünce Müslümanların durumları aklıma geldi. Müslümanlar kendini haklı çıkarmak, bedel ödememek için kırk dereden su getiriyor. Allah'ın dostlarıyla dost, düşmanlarına karşı düşman olacaksın. Ve Allah Celle Celaluhu'nun dini uğrunda zorluklara katlanacaksın. İşte bedel denildiği vakit olmuyor. Seyyid Kutup rahmetullahi aleyh diyor. Kalem tutan eller aslında çok şey yapabilir. Bir şartla. Nedir o? Söylediklerinin bedelini ödemeye razı olma şartıyla.